Üç ayda çok yoğun bir prova süreci geçirdik.
Süper.
Oyunun çevirisini de ben yaptım. Çünkü Varlık Yayınları'ndan bin dokuz yüz ellilerde yapılmış bir çeviri vardı ve birçok sayfası eksikti.
Hı hı.
O yüzden esere tekrar eğilip baştan İngilizceden çevirisini yaptık. Fakat e, tiyatromuzun yorumu açısından bakarsanız esere John Steinbeck'in romandan oyuna aktarmadığı ama romanda yer alan çok hoş bazı bölümleri de ekleyerek e, eserle oyun metnini aslında e, harmanladık diyebiliriz. Bu da bizim tiyatromuzun kattığı spektrum olabilir oyuna.
Harika. Süper. Arzu?
<laughs> Merhaba, eee, evet, sizinle üçüncü, eee, buluşmamız.
<laughs> Seni de dinleyelim. Evet.
Her oyunumuza, eee, geliyorsunuz.
Aha, üçüncü baş.
Çok teşekkürler. Eee, aynen, ben de mutlulukla zaten, eee, Dionysos Tiyatro'dayım.
Mutlulukla. Oblomov'la harikaydı.
<laughs>
Evet, Oblomov'la birlikte olduk en son, değil mi? Çok güzel.
Evet, eee,
Oblomovlu ödülümüzü aldık geçen
Aa!
evet.
sene tabii.
Oo, alkış.
<laughs>
<laughs> Erdem, eee, en iyi
<laughs> Aha.
Erkek oyuncu. Küçük sahne en iyi erkek oyuncu.
erkek oyuncu küçük sahnede.
Harikasın. Ne güzel.
<laughs>
E, umuyorum ki bu oyunla da biz bir ödül bekliyoruz.
Evet, İnşallah,
Aynen.
Birden fazla ödül istiyoruz Fareler ve İnsanlara.
inşallah. Aa,
Evet, evet,
Evet.
fareler ve insanlar.
Fareler ve İnsanlar.
Evet.
Ben, e, çok, e, keyifle çalıştım bu oyunu.
Evet.
E, benim için çok özel bir oyun. Özellikle Erdem'le de çalışmak, e, çok özel.
Aha.
E, biz tabii ki bu oyunda tek bir bayan karakter var ama <laughs> iki tane oyuncu var.
Benim için de öyle.
<laughs> Evet,
Öyle mi? Ha, şey değişmeli mi?
Evet.
değişmeli oynuyoruz.
Ha.
Hande Aras, e, ve ben Arzu Suriçi.
Hmm.
Curly'nin karısı karakterine, e, nefes veriyoruz. Hmm, güzel olmasının, benim için özel olmasının sebeplerinden bir tanesi bu oyunda, e, hep bir ulaşamadıkları, m, hayallerine doğru giden insanların hayatı aslında.
Aha. Evet.
O sıkışmışlıkta, o, o sistemin içinde sıkışmış, e, küçük yaşamları olan insanların hayallerinin peşinden, e, giderken maalesef ki birçok, e, dikenli yollara, e, takılıyorlar ve maalesef hayallerine hiçbiri ulaşamıyor.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Hani bir umut var ama bir de umutsuzluk var aynı zamanda.
Hı hı.
E, tabii ki Curly'nin karısının da aynı, e, bu şekilde bir hayatı var ve bu yüzden de, e, bu umutla umutsuzluk arasında gidip gelen karakteri canlandırmak benim için çok özel. Curly'nin karısı diyoruz. E, o eserin orijinalinde de değil mi Erdem?
Evet.
E, kad-, karın, kadının bir ismi yok.
Hmm.
Kadının adı yok durumu
Kadının adı yok.
Kadının adı yok.
Steinbeck tarafından da altı
Aynen.
Aa, çok güzel.
çizilmiş bir durum. bin dokuz yüz otuzlar Amerika'sında kadının adı yok gerçekten.
Aha. Yok.
İsimsiz bir kadın karakter.
Gerçekten isimsiz bir kadını.
Curly'nin karısı olmanın ötesinde e, oyun zaten sembollerden oluştuğu için Curly'nin
Aha. Hı hı.
Hı hı.
karısı da aslında sadece bir sembol.
İki perde oyunumuz.
Bir sembol.
İki perde oyunumuz.
Hı hı.
E, Amerikan rüyasının imkansızlığını ve ulaşılmazlığını vermenin yanında emek sermaye çelişkisinin ne kadar derinlikli olduğunu, çiftliğin sahipleri gibi görünen insanların bile aslında sadece taşeron olarak çalıştığı ama insanlara despotik bir biçimde e, patronluk yapmaya kalktığı Aslında ezenlerin bile toprağın kendi sahibi olmadığı çok ironik, çelişkili ve çaresiz insanların, e, sekiz dokuz tane insanın eğer zenciyi de sayarsak ki tecrit edilmiş bir durumda, sürekli izole edilmiş ve beyazların arasında alınmayan bir, e, ayrıksı hücremsi, hücre değil ama hücremsi bir hayat kendine reva görülmüş ve bu tuhaf gariban insanların aslında, e, küçük hayallerinin hiçbir zaman gerçekleşmeyeceğini veren, e, emek sermaye çelişkisinin had safhada yaşandığı, bu ırgatların kendi yetiştirdiği ürünlerine elimi, elini bile süremeyecek zavallılıkta oldukları bir tablonun içinde kendi varoluşlarını gerçekleştirmek için asla ulaşamayacakları bir sürü hayalin peşinde koşması.
Hı hı. Hı hı.
Bu da tabii Lenin'in sürekli ulaşmak istediği rengarenk tavşanlar ve milyonlarca tavşanla Steinbeck tarafından sembolize edilmiş.
Hı hı.
Bu tavşanlar neler olabilir? Hayatta ulaşmak istediğimiz evler, arabalar, sosyal statü o zaman da insanlık için aynıydı.
Her şey, evet.
Bir sürü renkli tavşan var ama biz sonuçta fareler. Var. Bizim yanımızda konuşabileceğimiz birisi var. Bizi önemseyen, bize değer veren birisi var yanımızda. Gidecek başka hiçbir yeri olmadığı için barlarda sabahlayan, burnu viski bardağına gömülü vaziyette bütün parasını bir gecede piç edenlerden değiliz biz. Biliyor musun, onlar bir hapse falan girseler oralarda çürürler, sürünerek ölürler. Kimsenin de umurunda bile olmaz.